Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Soru çözmeye devam ediyoruz. Bitki biyolojisi ile ilgili arkadaşlar güzel bir soru var. Bitki üreme ile ilgili. Bir bakalım sorumuza. Farklı özellikteki çiçeklere sahip diyor. üç bitki türü aşağıda şematik olarak gösterilmiş diyor. Hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar X'e bakalım. Bakın aynı ağaç üzerinde arkadaşlar dişi ve erkek organ aynı çiçek üzerinde bulunuyor. Bu ne demek arkadaşlar? Bakın şöyle bir tane çiçek çizelim. Bakın çanak yaprak, çiçek sapı, tablayı çizdik. Şurası dişi organ. Şurası arkadaşlar erkek organ. Şurada arkadaşlar taç yaprak. İşte bu çiçeği biz ne diyoruz arkadaşlar? Bakın dişi ve erkek organları aynı çiçekte bulunuyor ya. Buna erselik veya hermafrodit çiçek diyoruz. Hermafrodit. Bu bitkiye de arkadaşlar hermafrodit bitki diyoruz. Hermafrodit bitki diyoruz. Peki Y'ye bakalım arkadaşlar. Bakın Y'de e, dişi ve erkek çiçekler aynı ağaç üzerinde ama çiçeğin erkeği dişisi var. Dikkat edin. Ne demek hocam? Bakın erkek çiçeği çizeyim size şöyle. Erkek çiçek. Bakın erkek organları var ama dişi organı yok. Tamam mı? Şurada taç yaprak olsun. Bakın bu nedir? Bu erkek çiçektir. Erkek çiçek. Peki dişi çiçeği çizelim arkadaşlar şöyle. Çanak yaprak. Bakın dişi organımız var. Ovaryum, dişicik borusu filan. Taç yaprağı da çizdik. Bu da arkadaşlar nedir? Dişi çiçektir. Ama burada bakın dikkat edin. Erkek ve dişi çiçekler var ama aynı bitki üzerinde bulunuyor. Tamam mı? Burada arkadaşlar ne diyoruz? Tek evcikli yani monoik bitki diyoruz. Monoik tek evcikli demek. Yani anne baba aynı evde gibi düşünün, tamam mı? Peki Z'ye bakalım arkadaşlar. Z'de bakın şu ağaç üzerinde sadece ne varmış? Erkek çiçekler varmış. Yani şurada sadece arkadaşlar erkek çiçek var. Dişi e, çiçek bulunmuyor burada. Şu ağaç üzerinde ise arkadaşlar nedir? Sadece bakın dişi çiçekler var. Gördüğünüz gibi erkek organı bulunmayan çiçekler var yani. Şimdi arkadaşlar bakın bunlar kendi kendini dölleyemez. Niye? Çünkü ağaç üzerinde burada mesela polen üretiliyor ama yumurta üretilmiyor. Bunda ise arkadaşlar yumurta üretiliyor ama bunda polen üretilmiyor. O yüzden burada ne olması lazım? Çapraz tozlaşma olması lazım. Polenler arkadaşlar buradan buraya taşınması lazım. Ama bakın hermafrodit olan ya da monoik olan bitkiler ne yapabilir? E, kendi kendini dölleyebilir. Buna ne diyoruz arkadaşlar Z'ye biz? Dioik bitki diyoruz. Dioik bitki veya iki evcikli bitki. Yani anne baba ayrı evlerde diyoruz. Tamam mı? Öyle düşünebilirsiniz. Tamam, diyor ki çok sayıda polen oluşması diyor X bitkisinin kendini dölleme olasılığını artırır. Evet, burada arkadaşlar ne kadar çok polen oluşursa kendini dölleme ihtimali artır. Burada sıkıntı yok. Doğru. Y bitkisine ait diyor bir çiçekte erkek ve dişi organ birlikte bulunmaz diyor. Bakın evet, bir çiçekte dişi ve erkek organ birlikte bulunmuyor. Ayrı ayrı bulunuyor ama aynı ağaç üzerinde bulunuyor.
Bunu da arkadaşlar söylüyoruz. Diyor ki Z bitki arasında çapraz tozlaşma görülür diyor. E yani başka şansları yok zaten üremek için. X bitkisi erseliktir. Yani hermafrodittir diyor bize. Evet. Y bitkisi dioiktir. Arkadaşlar Y bitkisi ne demesi lazım? Monoik demesi lazım. Yani tek evcikli. Z'ye dioik yani iki evcikli demesi lazım. Bu yanlış oldu. Üç bitki türünde de diyor eşeyli üreme görülür. E zaten yumurta var, polen var değil mi? Tozlaşma, dölleme falan tabii ki eşeyli üreme görülüyor. Cevabımız Denizli olacak. K L M bitkilerin diyor yapraklarındaki stoma sayısı ve kütikula kalınlığı verilmiş. Arkadaşlar nasıl düşüneceğiz? Bir kere kurak ortamda yaşayan bitkilerde stoma sayısı hem azdır hem de kütikula tabakası nedir arkadaşlar? Kalındır. Ama nemli ortam bitkilerinde stoma sayısı hem fazla olur hem de arkadaşlar kütikula tabakası ince olur. Stoma sayısının artması arkadaşlar su kaybını terlemeyi artırır değil mi? Kütikulanın da arkadaşlar ince olması terlemeyi artırır, kalın olması azaltır. Şimdi kurak ortam bitkisi arkadaşlar nedir? E, ortamda su miktarı az olduğu için e, terlemeyle çok su kaybederse bunu yerine koyamaz. Dolayısıyla bunda terlemeyi azaltan adaptasyonlar gelişmiştir. Ama nemli ortamda yaşayan bitki ise arkadaşlar e, zaten ortamda nem su var. Kaybetse bile arkadaşlar suyu telafi edebilir. O yüzden stoma sayısı hem fazla olur hem de kütikula tabakası arkadaşlar ince olur. Bakalım K'nın kutikulası kalınmış değil mi? Stoma sayısı azmış. Dolayısıyla bu nedir arkadaşlar? Kurak ortam bitkisi diyebiliriz. M'ye bakalım arkadaşlar. M'nin stoma sayısı fazla. Kutikulası ince. Bu arkadaşlar nemli ortam bitkisidir. Bu da arkadaşlar ılıman ortam diyebiliriz. Tamam mı? Diğerlerine göre daha ılımandır diyebiliriz. Ilıman, nemli, kurak dedik. Diyor ki hangi faktörleri karşılaştıramayız diyor. Terleme sonucu uzaklaştırılan su miktarı tabii ki stomanın fazla olduğu M'de, kutikulanın ince olduğu M'de arkadaşlar e, terlemeyle kaybedilen su miktarı daha fazladır. Bunları karşılaştırabiliriz. Yaşadıkları ortamları zaten bulmuş olduk bakın değil mi? E, nem bakımından. Fotosentez üretilen organik maddenin çeşidi. Arkadaşlar fotosentezin ışıktan bağımsız reaksiyonlarında hani karbondioksit tutuluyor, organik besin sentezleniyor ya. Orada arkadaşlar önce ne sentezleniyor? Fosfogliseraldehit üretiliyor. Daha sonra fosfogliseraldehitten ihtiyaca göre amino asit üretilebilir. İşte vitamin üretilebilir. Ondan sonra işte azotlu organik bazlar üretilebilir. Azotlu organik bazlar. Tabii buna azot katacaksınız. E, glikoz üretilebilir. E, yağ asidi üretilebilir. E, gliserol üretilebilir. Dolayısıyla arkadaşlar burada hangi organik besin üretileceğini biz söyleyemeyiz. Bunlara bakarak yani bitkinin neye ihtiyacı olduğunu, hangi organik maddeye ihtiyacı olduğunu biz nereden bilelim değil mi?
Dolayısıyla arkadaşlar bu yanlış oldu. Kökün ozmotik basıncı, buna dikkat edin. Kurak ortam neresi arkadaşlar? Türkiye düşünün, Konya, tamam mı? İşte nemli ortam neresi? Bizim burası, yani Rize. Şimdi arkadaşlar nemli ortamda yaşayan, Rize'de yaşayan bitkinin arkadaşlar su derdi yok zaten. Şimdi kökün arkadaşlar ozmotik basıncı fazla olacak ki topraktan su alabilsin. E şimdi toprakta su fazla olduğu için arkadaşlar ne oluyor? Kökün ozmotik basıncının çok fazla olmasına gerek yok suyu alabilmek için. Ama Konya'daki bitkiyi düşünün arkadaşlar. E zaten toprakta su miktarı az. Yani toprağın ozmotik basıncı fazla. E kökün su alabilmesi için ne olması lazım? Kökün ozmotik basıncının topraktan fazla olması lazım. Dolayısıyla Konya'da yaşayan bitkinin kök ozmotik basıncı Rize'de yaşayan bir bitkinin kök ozmotik basıncından fazla olur. Bakın bunu karşılaştırabiliriz. Kurak ortamda yaşayan bitkinin kök ozmotik basıncı Rize'deki bitkiden daha fazladır. Ama bütün bitkilerde, buradaki üç bitkide şunu diyebilirsiniz. Kökün ozmotik basıncı tabii ki topraktan daha fazladır. Tamam mı? Ama birbirlerini de burada kıyaslayabiliriz dedik ortama göre. Epidermisteki diyor stomaların konumu. Arkadaşlar bunu da şöyle düşüneceksiniz. Şimdi diyelim ki şu epidermis, şuradan görünüyor mu? Epidermis şurası, tamam mı? Bakın kurak ortam bitkilerinde arkadaşlar stomalar böyle yaprağın derinlerine doğru itilmiştir. Şuna baktığınız zaman mesela epidermis hizası burası yani. Bakın şöyle. Epidermis hizası burası. Stoma nerede? Şurada bakın. Şunlar stomalar. Stomalar arkadaşlar nedir? Epidermis hizasının altındadır. Hatta tüylerle beraber ne olmuştur? Burada buharlaşma yani terleme azaltılmıştır. Peki Rize'deki bitkide nasıl olur? Arkadaşlar stomalar böyle göğsünü gere gere dışarı doğru çıkmış olabilir. Bakın görüyor musunuz? Bakın şunlar stoma, şunlar stoma hücreleri epidermis hizasının üzerinde. İşte ılımanda da arkadaşlar epidermis hizasında diyebilirsiniz. Bakın demek ki stomaların konumuyla ilgili de fikir sahibi olabildik. Cevabımız Ceyhan olacak. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoları beğenip yorum yazmayı unutmuyorsunuz.